Kocaelispor'un Ertuğrul Sağlam'la anlaşmasıyla zaten camiada bir beklenti yükselmişti. Ki Ertuğrul Sağlam imza töreninden hemen sonra Büyükşehir Belediye Başkanımız Tayyip Büyükakın'ı ziyarete gitti ve oradan aldığı enerjiyle diyelim veya Sayın Başkan'ın mesajlarıyla beraber kamuoyuna bu sezon şampiyonluğu oynayacağımız açıklandı. O doğrultuda bütçe artışına gidildi ki yüz elli milyon biliyorsunuz daha önce açıklanmıştı bütçe. Şu anda e, bayağı bir e, yüksek e, noktada iki yüzü geçti, iki yüz elli milyon civarında olması bekleniyor. Dolayısıyla bu bütçelerle Kocaelispor'un şampiyonluğu oynaması, ilk ikiden Süper Lig'e çıkma hedefi taşıması çok doğal. E, zaten geldiğimiz noktada özellikle son dört maçı kazanarak belli bir noktaya geldik. Artık e, camia şimdiden biraz erken olmasına rağmen havaya girdi. Önümüzdeki yıl Süper Lig'de oynayacağımız yönünde. Bu kadro çıkar mı? Çıkabilir. En büyük şansımız iyi bir kadro kurma, kurduk. İyi bir hocamız var. Belki bu ligin en iyisi. Bir de bence daha önce de vurguladım. Bu sezon birincilik geçmiş yıllara göre daha kolay gözüküyor. Rakip çok dişli takım yok. Zayıf takım da çok. Bu bizim için de önemli bir fırsat olabilir. Bunu kullanabiliriz. Ama tabii bir taraftan da önümüzdeki yılla ilgili hazırlık yapmamız gerekiyor. Hem kadro anlamında hem kurumsal anlamda, mali bütçe anlamında. Ben bu hafta Keçiören maçının bu süreçte, önümüzdeki dört maçlık süreçte en zorlu geçeceğini düşünüyorum. Bu maçı atlatabilirsek sonrası daha kolay gibi gözüküyor. Tabii ki bu maçta bizim en fazla taraftar desteğine ihtiyacımız vardır. Hep söyleriz bazı maçları taraftar alır diye. Bence tam o gündeyiz. Takım dört maçtır kazanıyor. Belli bir noktaya getirdi artık takımı, ligdeki konumu. Şimdi artık taraftarın yardımıyla bence bu haftaya pazar günü tam da taraftarın istediği bir saat, pazar gündüz maçı bizim taraftar işçi kenti için, esnaf kenti için en uygun saattir. Bence bu hafta tribünleri doldurmamız lazım ki yönetimde pazartesi gününden, normalde salı günü biletler satışa çıkıyordu. Pazartesi gününden biletler satışa çıktı. İnanıyorum ciddi bir ilgi olacaktır ve tribünde ben on beş binin altına düşmeyeceğini düşünüyorum. yirmi bin olursa tabii ki yirmi bin üzerine çıkarsa çok seviniriz ama en kötü ihtimalle on beş bin bekliyorum. Taraftarın da yardımıyla, ateşlemesiyle ben Kocaelispor takımının Keçiören gücü karşısında kolay olmayacak ama kazanacağını ve yoluna emin adımlarla devam edeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi önümüzdeki yılla ilgili artık tüm kentin Süper Lig'le ilgili belli bir hazırlığa girmesi lazım. Bu kadro, mevcut kadroya mutlaka takviyeler gerekiyor. Bu, bu kadroyla biz Süper Lig'de tabii ki oynayamayız. Birkaç kişi mutlaka o düzeyde oyuncumuz var ama özellikle orta alanda Sıkıntı çektiğimiz aşikar altı ve sekiz numara bölgelerine devre arasında takviyeler yapılması gerektiğini düşünüyorum. İnşallah bu yolun sonu şampiyonluk olur. Hepimiz artık beklenti içine girdik. Çıta yüksek. Buradan geri dönüş olmaz diye ben umut ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımızın da böyle bir arzusu olduğunu biliyoruz. Net zaten bunları da ifade ediyor Sayın Başkan. E, hocamız zaten şampiyonluk için burada. Taraftarımız istiyor, e, futbolcularımız istiyor, basın olarak biz istiyoruz. O zaman neden olmasın diyorum. Kocaelispor'a bundan sonraki mücadelesinde başarılar diliyorum.